Nereye gözüküyor mu abi ya?
Nereye yapıyor? Dolarda mı tutuyorsun? Tabii. Yani dolar daha iyi. Niye? Dolar insanlar bizim yaşamımız gibi. Ondan ziyade zaten dolar alıyorsun şeyden. Anladın mı? Anladım. Her türlü zaten biz kendini koruyoruz.
Ben altında alacağım.
81 ilde Cemre ekiplerimizle birlikte çevre temizliğindeyiz. Bu güzel etkinliğe Gençlik Kolları Başkanımızla beraber katıldık. Bize de davet ettiler sağ olsunlar. Bütün Türkiye'de şu anda eş zamanlı yapılıyor. Biz hem çevremizi temizliyoruz hem ülkemizi temizliyoruz. AK kadrolar iş başında.
Türkiye'nin dört bir yanında doğanın ve çevrenin korunması için önemli bir adım atıp AK Parti Gençlik Kolları Cemre ekipleri olarak 81 ilde düzenlediğimiz büyük çaplı çevre temizliği etkinliğiyle gençlik, enerji ve çevre duyarlılığını bir araya getirerek temiz bir çevrenin önemini vurguluyoruz. Değerli basın mensupları, kıymetli hemşehrilerimiz. Bugün burada Türkiye'nin her köşesinde gerçekleştirilen büyük bir çevre temizliği etkinliğinin coşkusunu yaşıyoruz. AK Parti Gençlik Kolları Cemre ekipleri olarak doğanın ve çevrenin korunması için bir araya geldik ve gelecek nesillere temiz bir çevre bırakmanın önemini bir kez daha vurguluyoruz. Her birimiz bu toprakların evlatları olarak doğanın ancak bu güzellikleri koruma sorumluluğunda üzerimize düşüyor. Bugün çöp torbalarını elimize alıp eldivenlerimizi giyerek sadece bir çevre temizliği yapmıyoruz. Aynı zamanda geleceğimize duyduğumuz büyük bir sorumluluğu ifa ediyoruz. Çevre temizliği etkinliği sadece gözle görülen çöpleri toplamakla sınırlı değil. Bizler bu etkinlikle aynı zamanda çevre bilincini yaygınlaştırıyoruz. İnsanları çevre konusunda daha bilinçli hale getiriyoruz. Çünkü biliyoruz ki bilinçli bir toplum daha temiz bir çevreye sahip olur. Bugün toplanan binlerce gönüllü genç Türkiye'nin dört bir yanında çevre kirliliğiyle mücadeleye önemli bir adım atıyor. Ancak unutmamalıyız ki bu sadece bir başlangıç, daha temiz, daha yeşil bir Türkiye için gelecekte daha fazla benzer etkinlikler düzenlemeyi hedefliyoruz. Bu etkinliğin başarısı gençlerimizin çevre konusundaki duyarlılığını ve işbirliğini gösterdiği örnek bir davranıştır. Hep birlikte çevremizi temiz tutarak gelecek nesillere daha yaşayabilir bir dünya bırakmayı taahhüt ediyoruz. Sonuç olarak temiz bir çevre hepimizin sorumluluğundadır ve gelecek kuşaklara daha iyi bir dünya bırakabiliriz. Bu etkinliğe katılan herkese teşekkür ediyor. Çevre duyarlılığımızı arttırmaya devam ediyoruz. Teşekkür ederim.